Misli nokta com ekranlarından herkese merhabalar. Bu hafta Üsküdar'dayız. Ronaldo mu Messi mi diye soruyoruz. Lütfen takipte kalın. Merhaba.
Merhabalar.
Ronaldo mu Messi mi?
Tabii ki Ronaldo.
Neden mesela Ronaldo?
Yani fizikiyle, taktiğiyle, tekniğiyle, karakteriyle özellikle tabii ki Ronaldo.
Bir önceki performansı İtalya'da mesela nasıldı? Ronaldo özelinde konuşalım.
Ya bence Ronaldo'nun yeri İtalya değil aslında. Yani daha çok İspanya'da daha iyiydi. İspanya'da kendini daha iyi gösteriyordu. Çünkü taktik olarak baktığı zaman biraz daha sert futbol oynanıyor zaten İngiltere'de. Ya İtalya'da. İngiltere'de daha kendini daha rahat hissedecektir yani. Yani karakteri genellikle Messi'den daha iyi yani. Yani tabii yani duruşuyla, konuşmasıyla, insanlara bakış açısıyla Messi biraz egosu fazla olan bir futbolcu bence.
Neden mesela? Messi en son P S G transferini mesela neye, ona mı bağlıyoruz?
Bence ona bağlıyoruz. Biraz da maddiyata çok takılan bir futbolcu. Bence şöyle bir şey, Messi genelde paraya bakıyor. Ama Ronaldo öyle bir özelliği yok. Tamamen karakterik bir futbolcu.
Tamam, Ronaldo mu Messi mi diye sorsak hangisini seçersin?
Bence Messi.
Messi. Neden Messi?
Seviyorum abla.
Hiç izledin mi maçlarını?
Evet abla, güzel oynuyorlar.
Türkiye'de kimle, hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Peki Ronaldo mu Messi mi diye bir sorsak ne dersin?
İkisi arasında bir seçim yapmak gerçekten zor ama bir seçim yapmak zorunda kalırsam ben Messi, Messi derim ya.
Neden?
Neden? Ya pratik adam, zeki adam. Kaliteli bir oyuncu. Ya Ronaldo da bir o kadar tabii. Kaliteli de bir seçim yapmak zorunda kalırsak ben Messi'yi tercih ederim.
Az önce Ronaldo'ya ama Messi'ye daha para gözlüğü gibi bir şey.
Hayır, para göz değil ya. Pratik, daha pratik, daha seri. Adam her her yerde oynar ya. Şu an Paris'te bile adam oynuyor yani.
Nasıl buluyorsun Paris Saint-Germain'deki performansını şu an?
E, City attığı ilk golü mesela gayet güzeldi yani. Ona yakışır bir goldü. İlk golü e, mesela Neymar bir penaltı aldı. Kendisi kullandı. Yani hiç Messi'ye bile bırakmadı. İlk, ilk golü özeldi yani, güzeldi. Adam kaliteli bir oyuncu.
Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo.
Kim?
Ronaldo.
Neden Ronaldo?
Bence dünyanın en iyi futbolcusu.
Bence Messi. Ya ben Messi'nin hayranıyım ya. İzliyorum tabii. Bütün maçlarını izliyorum.
Şimdi P S G'deki performansını nasıl buluyorsunuz?
Bence şu an çok güzel. Beğeniyorum. Messi olmazsa olmaz. Ben Messi'yi Fenerbahçe'de istiyorum. Şampiyon Fenerbahçe.
Fenerbahçe, <laughs> okey, harika. <laughs> Bravo. Bize Messi'nin e, özel televizyon kanalı gibi. <laughs> Hani sanki gerçekten Messi seçilmesi. Yani Orçun, herkes Messi diyor burada. Başka seçenek yok herhalde. Üsküdar Messi'li. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Ro- Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ee, şimdi güzel bir sorumuz var. Aslında çok popüler. Ronaldo mu Messi mi?
Bence Messi.
Neden Messi?
Çünkü solak.
Solak.
Evet, solaklara ayrı bir düşkünlüğüm var. Messi de bu işin sonu olduğunu düşünüyorum. Ronaldo biraz daha çalışkan ama Messi doğal yetenek. Bir de ayrıca dünyadan gelmediği için ekstra seviyorum.
Peki seçimlerini nasıl buluyorsun kariyerde? Hani bir e, sert bir hamle yaptı aslında Barcelona'da yıllar geçirdikten sonra e, Paris Saint-Germain'e, Fransa Ligi'ne gitti. Ne düşünüyorsun?
Yani aslında biraz da zorunda kaldı. İki tarafın da istemediği bir ayrılıktı. Ama Paris'te yeterli performans şimdilik veremiyor. Ama vereceğine inanıyoruz. Messi yani sonuçta.
Peki unutulmaz bir golü var mı senin hatırladığın şu maçta şu diye?
Var. Var. Ee, Real Madrid'e bir tane orta sahadan Busquets bırakıyor, alıyor bütün e, takımı geçiyor sonra sağ ayağıyla ters köşeye bırakıyor. O golünü asla unutmuyorum. Favori golümdür.
Peki Ronaldo'nun hiç böyle e, senin dikkatini çeken bir golü veya unutamadığın, sonuçta çok skorer aslında bir futbolcu.
Var var. İkisi de kesinlikle. Ronaldo'nunki de büyük ihtimalle e, Juventus'a attığı rövaşata golüdür. O da asla aklımdan çıkmaz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo.
Neden Ronaldo?
Ronaldo bence e, ben e, on sekiz yaşımdan beri onu seçmiştim. Yani e, bayağı zamandır onu takip ediyorum. Çünkü e, onu gol atışını seviyorum yani.
Merhabalar, kaçmayın. Messi mi Ronaldo mu diye güzel bir sorumuz var. Ronaldo diyorsunuz. Niye Ronaldo? Misli nokta com'danız da biz. Ne güzel iddaa da oynarsınız, belki kazanırsınız. <laughs> Evet, siz?
Ronaldo.
Aynen evet. Ee, görüyorsunuz ki yolda bile biz röportajlara devam ediyoruz. Görüyorsunuz anket yapan <laughs> insanlar gibi yürüyoruz. Ee, güzel oldu, keyifli. Merhaba. Ronaldo mu Messi mi diye çok tatlı bir sorumuz var.
Merhabalar, Messi.
Neden Messi?
Bilmem, öyle diyesim geldi.
Messi daha sempatik geliyor.
Sanki.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz?
Çok şıksınız, teşekkür
Vallahi çok sağ olun. Tam tersi siz beni ağırlamış gibi oldunuz. Çok hoşuma gitti.
ederim. Hayran kaldım. Buyurun, nasıl yardımcı olalım?
Çok teşekkür ederim. Şimdi sorumuz şu. Ronaldo mu yoksa Messi mi?
Kesinlikle Ronaldo. Messi e, bir kıyasa tuttuğumuz zaman bile Ronaldo hani aynı kıyasa giremez. O derecede söyleyeyim size. Tam bir Ronaldo aşığıyım.
Peki daha çok aslında Ronaldo da çıktı bizim ekibimizden de. Neden böyle düşünüyorsunuz? Var mı böyle işte şu maçında çok güzel e, gol kaydetti ya da hayranlığım bundan dolayı gibi?
Şöyle söyleyeyim, Ronaldo'nun hızı, e, zekası, e, kabiliyeti Messi ile kıyaslanamayacak şekilde. Özellikle de Messi'de gördüğüm ego tavrı şeyler e, Ronaldo'da görülmemektedir. İnsanlara olan bakış açısı ve yardımseverliğiyle Ronaldo çok ön plana çıkıyor.
Ronaldo daha örnek mi diyebiliriz?
Kesinlikle insanlık için birer örnek.
Peki e, Messi'nin yeni takımı P S G transfer oldu. İzlediniz mi onun da son performansını?
Evet, izledim. Özellikle Neymar'la olan diyaloglarını çok yakından takip ediyorum. Fakat e, eski takımına, yuvasına dönen e, Ronaldo'nun da e, performansını izlememek e, elde değil.
Peki Ronaldo sizce iyice başarılı olup yani kaldığı yerden devam edecek mi Manchester United'da?
Ronaldo e, bütün takımlarda oynayabilir. Messi gibi de Messi bütün takımlarda oynayamaz. Belli bir e, potansiyele sahip. Fakat Ronaldo'yu Kasımpaşa e, sporuna bile getirseniz e, orada bile oynayabilecek kapasitede, öyle söyleyeyim.
Her yere ayak uydurabilir diyor.
Her yere ayak uydurabilir. Ronaldo bir gerçek bir aşk gerçekten. Çok sevdiğimiz bir futbol.
Sizce Manchester United'da kalır mı?
Manchester United'da bence Manchester United yuvası olmasına rağmen uzun süre orada kalacağını düşünmüyorum. Çünkü daha parlak takımlar var.
Aa, daha parlaklara gider diyorsun.
Evet, mesela Galatasaray'a gelmesini çok isterdik.
Galatasaraylısınız.
Evet, kesinlikle bir Gal-
Ya, gelir miydi sizce Ronaldo Galatasaray'a?
Galatasaray için hiçbir şey imkansız değil.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var.
Pekala, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sorumuz bugün Ronaldo mu Messi mi? Hangisini tercih edersin?
Tabii ki Ronaldo.
Ronaldo, arkadaşınız da öyleydi. Neden Ronaldo?
İnsanlığı daha fazla, insana saygı duyuyor futboldan önce. O yüzden Ronaldo.
İzliyor musunuz Ronaldo maçlarını?
Hepsini izliyorum genellikle.
Şimdi performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Transfer oldu Juventus'tan.
Vallahi Türkiye'deki futbol yirmi yaşındaki futbolculardan daha iyi oynuyor. Şu an otuz beş mi otuz altı yaşında, performansı mükemmel yani.
Aynı takımda kalır mı şimdi Premier Lig takımında Manchester United'da sizce? Yuvasına döndü.
Vallahi sanmıyorum, bir iki sezon oynar ama daha farklı takımlara gider bence.
Misli nokta com'da bir programın daha sonuna geldik. Ronaldo mu Messi mi diye sorduk. Üsküdar'da gayet de kalabalık bir kitleyle birlikte cevapları aldık. Umuyoruz bundan sonraki programda da yine güzel bir röportaj yapacağız. Misli nokta com'daki kampanyaları kaçırmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.